60 yaşından sonra ellerinizde ve bacaklarınızda hissettiğiniz o garip güç kaybı. Sabahları yataktan kalkarken sanki her yeriniz tutulmuş gibi hissetmek. Eskiden kolayca yaptığınız işlerin artık zor gelmesi. Belki de torununuzun elini sıkarken o eski gücü hissedememek. Çarşıya pazara giderken adımlarınızın yavaşlaması. O merdivenleri çıkarken her basamağın bir dağ gibi gelmesi. Biliyor musunuz? Bu hisler sadece yaşlanmanın doğal bir parçası olmak zorunda değil. Çoğumuz bunu kabulleniriz. Sanki elimizden gelen hiçbir şey yokmuş gibi. Ama aslında öyle değil. Vücudumuzdaki çok önemli bir yapı. Yaş ilerledikçe azalmaya başlıyor ve bu da tam olarak bahsettiğimiz bu sorunlara yol açıyor. O önemli yapı ne mi kolajen? Evet, doğru duydunuz. Kolajen sadece cildimiz için değil, kaslarımız, kemiklerimiz, eklemlerimiz için de hayati öneme sahip. O eski gücü, esnekliği geri kazanmak için. Ellerimizin ve bacaklarımızın bizi daha uzun süre taşıması için kolajene ihtiyacımız var. Ve bunu pahalı takviyelerle değil, doğanın bize sunduğu, mutfağımızda kolayca bulabileceğimiz, pazarımızdan alabileceğimiz lezzetli meyvelerle yapabiliriz. Bu videoda ellerinizi ve bacaklarınızı güçlendirecek, kolajen üretiminizi destekleyecek, 60 yaş üstü hepimizin sofrasından eksik etmemesi gereken 8 mucizevi meyveyi birlikte keşfedeceğiz. İnanamayacaksınız ama bu basit adımlarla hayatınızdaki farkı hissedeceksiniz. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Peki, hangi meyveler bunlar? Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak hepimizin çok sevdiği, kış aylarının vazgeçilmezi, adeta bir C vitamini deposu olan portakaldan başlayalım. Portakal sadece soğuk algınlığına iyi gelmekle kalmaz. Aynı zamanda vücudumuzun kolajen üretimi için olmazsa olmaz bir meyvedir. C vitamini olmadan vücudumuz kolajen üretemez. Tıpkı bir inşaat ustasının çimento olmadan bina yapamayacağı gibi. Vücudumuz da C vitamini olmadan sağlam kolajen lifleri oluşturamaz. Portakalın içeriğindeki yüksek C vitamini bu süreci hızlandırır ve destekler. Düşünsenize. Sabah kahvaltıda taze sıkılmış bir portakal suyu ya da ara öğünde bir adet portakal yemek sadece lezzetli olmakla kalmıyor. Aynı zamanda eklemlerinizin esnekliğini artırıyor. Kaslarınızın güçlenmesine yardımcı oluyor. Özellikle ellerinizdeki o titremeyi azaltmak.
Parmaklarınızın daha rahat hareket etmesini sağlamak için portakal harika bir başlangıç noktası olabilir. Portakalı sadece taze yemekle kalmayın. Dilerseniz bir meyve salatasının içine doğrayın. Yoğurdunuza ekleyin veya suyunu sıkıp için. Hatta ben bazen portakalın dilimlerini sıcak suyun içine atıp üzerine biraz bal ekleyerek şifa dolu bir çay bile yapıyorum. Bu hem içimi ısıtıyor hem de C vitamini alımımı artırıyor. Bu küçük alışkanlık ellerinizi ve bacaklarınızı daha sağlam hissetmenize yardımcı olacak. Göreceksiniz. Şimdi gelelim ikinci meyvemize. Yaz aylarının taptaze, kırmızı mücevheri, çilek. Çilekler de portakal gibi C vitamini açısından oldukça zengindir. Ama çileği özel kılan sadece C vitamini değil. İçerdiği antioksidanlar sayesinde vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşır. Bu serbest radikaller, yaşlanma sürecini hızlandıran ve hücrelerimize zarar veren kötü adamlardır diyebiliriz. Çilekler bu kötü adamlara karşı kalkan görevi görür. Hücrelerimizi korur ve kolajen liflerinin de daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Dizlerinizde, kalçalarınızda zaman zaman hissettiğiniz o ağrıların, eklem iltihaplarının azalmasına bile yardımcı olabilir. Çilek, pratikliğiyle de öne çıkar. Bir avuç çileği kahvaltı gevreğinize, yulaf ezmenize veya yoğurdunuza ekleyebilirsiniz. Yazın tazelerini bol bol tüketin. Kışın ise dondurulmuş çilekleri kullanarak bu faydadan mahrum kalmayın. Ben sık sık dondurulmuş çilekle bir muzu karıştırıp üzerine biraz süt ekleyerek harika bir smoothie yaparım. Bu hem pratik hem de çok lezzetli bir ara öğün olur. Özellikle uzun yürüyüşler sonrası veya bahçe işleri yaparken hissettiğiniz yorgunluğu atmak ve kaslarınıza destek olmak için çilek harika bir seçenek. Üçüncü durağımız ise yeşil rengiyle dikkat çeken, içi adeta bir vitamin bombası olan kivi. Kivi, C vitamini konusunda adeta bir şampiyondur. Küçük bir kivide bile günlük C vitamini ihtiyacımızın büyük bir kısmını karşılayabiliriz. Üstelik kivi, sindirim sistemimiz için de çok faydalı olan lif açısından zengindir. Sağlıklı bir sindirim sistemi, besinlerin emilimini artırır ve vücudumuzun kolajen üretimi için gerekli olan yapı taşlarını daha verimli kullanmasını sağlar. Ellerinizdeki o hafif şişlikler, parmaklarınızdaki sertleşmeler için kivi tüketimi faydalı olabilir. Kiviyi soymak bazen zor gelebilir. Ama ben küçük bir kaşıkla içini oyarak yemeyi seviyorum. Ya da dilimleyip salatalara ekleyebilir. Yoğurtla karıştırabilirsiniz. Kivi, tatlı ekşi tadıyla damakları şenlendirirken, Aynı zamanda vücudumuzun kolajen deposunu doldurmaya yardımcı olur. Unutmayın, ne kadar çok C vitamini alırsak, vücudumuz o kadar sağlam kolajen üretebilir. Bu da bize daha güçlü eklemler, daha esnek kaslar ve dolayısıyla daha bağımsız bir yaşam anlamına gelir. Özellikle kış aylarında taze kivi bulmak kolayken düzenli olarak tüketmeye özen gösterin. Ve dördüncü meyvemiz, tropik bir lezzet şöleni sunan ananas. Ananas sadece egzotik tadıyla değil, içerdiği bromelain enzimi sayesinde de harikalar yaratır. Bromelain, iltihap karşıtı özelliklere sahip güçlü bir enzimdir. Eklem ağrıları, kas sertliği gibi sorunlar genellikle iltihaplanma ile ilişkilidir. Ananasın içerdiği bromelain bu iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Böylece ellerinizdeki ve bacaklarınızdaki ağrıyı hafifletebilir. Daha rahat hareket etmenizi sağlayabilir. Aynı zamanda C vitamini açısından da zengin olan ananas, kolajen sentezini desteklemeye devam eder. Düşünün, sabah kahvaltınızda küçük bir dilim taze ananas yemek sadece güne ferah bir başlangıç yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda vücudunuzdaki iltihabı hafifletiyor ve kolajen üretiminize destek oluyor. Ananası taze olarak dilimleyip yemek en güzeli. Konservelerde genellikle şeker oranı yüksek olabilir ve bromelain enziminin bir kısmı işlem sırasında kaybolabilir. Taze ananas bulmak zor geliyorsa, dondurulmuş ananas parçalarını smoothie'lerinize ekleyebilirsiniz. Ben bazen ananas dilimlerini ızgarada hafifçe ısıtıp üzerine biraz tarçın serpip tatlı niyetine tüketirim. Bu hem sağlıklı hem de çok lezzetli bir atıştırmalık olur. Özellikle eklemlerinde kronik ağrı hisseden dostlarım için ananas, günlük beslenmelerine ekleyebilecekleri harika bir doğal destek olabilir. Şimdi bu dört meyvenin faydalarını konuştuk. Ama hikayemiz henüz bitmedi. Daha dört mucizevi meyve bizi bekliyor. Hadi, sonraki meyvelerle devam edelim. Geldik 5. kolajen dostu meyvemize. Kış aylarının gözdesi. Nar. Nar. Sadece güzel rengi ve tanecikleriyle değil, içerdiği zengin antioksidanlarla da adeta bir hazine, özellikle punikalagin adı verilen güçlü antioksidanlar sayesinde nar, vücudumuzdaki hücre hasarını önlemede ve iltihaplanmayı azaltmada oldukça etkilidir. Düşünsenize, Eklemlerinizdeki o ince iltihaplanmalar zamanla kıkırdak dokusuna zarar verebilir ve bu da ağrı ve hareket kısıtlılığına yol açar. Nar. Bu süreci yavaşlatarak eklemlerinizin sağlığını korumaya yardımcı olur. C vitamini de içeren nar, kolajen üretimine dolaylı yoldan destek olurken asıl gücünü antioksidanlarından alır. Bir nar tanesi adeta bir antioksidan bombasıdır. Narın tanelerini salatalarınıza ekleyebilir, yoğurdunuza karıştırabilir veya taze nar suyu sıkıp içebilirsiniz. Nar ayıklamak biraz zahmetli gelebilir. Ama inanın buna değer. Ben narın tanelerini ayıklayıp buzdolabında saklarım. Böylece her an hazırda bulunur. Özellikle ellerinizdeki eklemlerde hissettiğiniz o sertliği veya bacaklarınızdaki hafif ağrıları hafifletmek için nar beslenmenizin vazgeçilmezi olmalı. Nar aynı zamanda dolaşım sistemimiz için de çok faydalıdır. Bu da kaslarımıza ve eklemlerimize daha iyi kan akışı anlamına gelir ki, bu da onların daha sağlıklı kalmasını sağlar. Sıradaki 6. meyvemiz ise yaz aylarının serinletici tadı, kiraz. Kirazlar da nar gibi güçlü antioksidanlar ve antiinflamatuar bileşikler içerir. Özellikle antosiyanin adı verilen pigmentler. Kirazlara o güzel kırmızı rengi verirken, aynı zamanda vücudumuzdaki iltihabı azaltmada da önemli rol oynar. Romatizma, gut gibi eklem rahatsızlıkları olan kişiler için kirazın faydaları bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Düşünsenize. Sabah uyandığınızda parmaklarınızdaki o sertliği, dizlerinizdeki ağrıyı bir nebze olsun hafifletmek için bir avuç kiraz ne kadar da etkili olabilir. Kirazı taze olarak tüketmek en iyisidir. Mevsiminde bol bol yiyin. Kışın ise dondurulmuş kirazları veya şekersiz kiraz suyunu tercih edebilirsiniz. Ben kiraz mevsiminde bolca alıp çekirdeklerini çıkarıp dondurucuya atıyorum. Böylece kışın da smoothie'lerime veya yoğurduma ekleyebiliyorum. Kirazın aynı zamanda uyku kalitesini artırmaya yardımcı olan melatonin içerdiğini de belirtmek isterim. Kaliteli uyku, vücudumuzun kendini yenilemesi ve onarması için kritik öneme sahiptir. Yani kiraz hem eklem sağlığınıza hem de genel iyiliğinize katkıda bulunarak sizi daha dinç hissettirir. Yedinci meyvemiz, turunçgiller ailesinin en sevilen üyelerinden biri, mandalina. Portakal kadar büyük olmasa da. Mandalina da C vitamini açısından oldukça zengindir ve pratikliğiyle öne çıkar. Kolayca soyulabilir olması onu hızlı bir atıştırmalık için ideal kılar. Özellikle hareket halindeyken.
Dışarıdayken bile rahatlıkla tüketebilirsiniz. Mandalina'daki C vitamini, kolajen sentezi için temel bir yapı taşıdır. Tıpkı diğer turunçgiller gibi ellerinizdeki ince kasların güçlenmesi, parmaklarınızın daha esnek olması için mandalina tüketimi faydalıdır. Kışın bol bol mandalina yiyerek sadece bağışıklığınızı güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda eklemlerinize ve kaslarınıza da destek olursunuz. Mandalina aynı zamanda lif açısından da zengindir. Bu da sindirim sisteminizi düzenlemeye yardımcı olur. Sağlıklı bir sindirim vücudunuzun vitaminleri ve mineralleri daha iyi emmesini sağlar. Bu da genel sağlığınız ve kolajen üretiminiz için kritik öneme sahiptir. Ben bazen yürüyüşe çıkarken yanıma birkaç mandalina alırım. Hem susuzluğumu giderir hem de enerji verir. Bu küçük ve lezzetli meyve hayatınıza büyük bir fark katabilir. Ve son olarak 8. mucizevi meyvemiz, orman meyvelerinin koyu renkli kraliçesi, böğürtlen, böğürtlenler. Güçlü antioksidanlar açısından inanılmaz derecede zengindir. Özellikle antosiyaninler gibi bileşikler. Böğürtlene o derin mor siyah rengini verir ve vücudumuzdaki iltihaplanmayla savaşmada çok etkilidir. Tıpkı nar ve kiraz gibi. Böğürtlen de eklemlerinizdeki ağrıyı ve sertliği azaltmaya yardımcı olabilir. Aynı zamanda C vitamini de içeren böğürtlen, kolajen üretimini desteklerken yüksek lif içeriğiyle de sindirim sisteminizi düzenler. Bacaklarınızdaki o yorgunluk hissini azaltmak, ellerinizdeki kaslara güç vermek için böğürtlenleri diyetinize eklemeyi düşünmelisiniz. Böğürtlenleri taze olarak tüketebilir. Yulaf ezmenize, yoğurdunuza ekleyebilir veya smoothielerinizde kullanabilirsiniz. Hatta ben bazen bir avuç böğürtleni sıcak suyla ezip biraz balla karıştırarak şifalı bir içecek yaparım. Dondurulmuş böğürtlenler de tıpkı tazeleri gibi besin değerini korur. Bu yüzden her mevsim ulaşılabilir bir seçenektir. Bu 8 meyve sadece lezzetleriyle değil, sağlığınıza katacakları değerlerle de sofralarınızın baş tacı olmalı. İşte böyle sevgili dostlar. Konuştuklarımızla aslında ne kadar basit adımlarla hayatımızda büyük farklar yaratabileceğimizi gördük. Portakalından çileğine, kivisinden ananasına, narından kirazına, mandalinasından böğürtlenine kadar bu 8 mucizevi meyve sadece ağzımıza tat katmakla kalmıyor. Aynı zamanda vücudumuzun en önemli proteinlerinden biri olan kolajen üretimini destekleyerek ellerimizi ve bacaklarımızı güçlendiriyor. Unutmayın, kolajen sadece cildin güzelliği için değil, kaslarımızın, Kemiklerimizin ve eklemlerimizin esnekliği, sağlamlığı için de hayati öneme sahip. Bu meyveleri düzenli olarak tüketmek, zamanla o eski gücünüzü geri kazanmanıza, sabahları daha zinde uyanmanıza ve günlük işlerinizi daha rahat yapmanıza yardımcı olacak. Belki de yıllardır hissettiğiniz o küçük ağrıların, sızıların azaldığını fark edeceksiniz. Merdiven çıkmak, torunlarınızı kucaklamak, bahçenizde çalışmak artık size o kadar da zor gelmeyecek. Değişim birdenbire olmaz ama kararlılıkla atılan küçük adımlar zamanla dağları bile yerinden oynatır. Her gün bir veya iki porsiyon bu meyvelerden tüketmeyi alışkanlık haline getirin. Sabah kahvaltınızda bir avuç çilek ya da böğürtlen. Ara öğünde bir portakal veya mandalina. Akşam yemeğinizin yanında bir dilim ananas veya biraz nar. Bu küçük değişiklikler vücudunuzun size ne kadar teşekkür ettiğini hissettirecek. Belki de zaten bu meyvelerden bazılarını düzenli olarak tüketiyordunuz. Ne güzel. Ama şimdi neden tükettiğinizi ve faydalarını daha iyi biliyorsunuz. Unutmayın, küçük değişimler sağlığınız ve mutluluğunuz için büyük farklar yaratabilir. Sağlıklı yaşlanmak sadece uzun yaşamak değil, aynı zamanda yaşam kalitenizi yüksek tutarak sevdiklerinizle aktif bir şekilde vakit geçirebilmektir. Kendi kendinize bakmak, kendinize yatırım yapmak bu yaşlarda yapabileceğimiz en değerli şeylerden biridir. Bu meyveler bu yolculukta size eşlik edecek en iyi dostlardan. Peki sizin favori kolajen meyveniz hangisi ya da bu meyveleri nasıl tüketmeyi seviyorsunuz? Belki sizin de farklı tarifleriniz, önerileriniz vardır. Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Sizin deneyimleriniz diğer izleyicilerimize de ilham verecektir. Paylaştıkça güzelleşiriz. Birlikte daha güçlüyüz. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak da daha fazla sağlıklı yaşam sırrından haberdar olabilirsiniz. Gelecek videolarda da sizinle buluşmaya devam edeceğiz. Unutmayın, hayatınızın her yaşını en iyi şekilde yaşayın, sağlıkla ve afiyetle kalın.